Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Pentagon'u terleten Türkiye sorusu geldi. Amerika'nın iki yüzlü S dört yüz hamlesi ortaya çıktı. Değerli izleyenler, Hindistan Başbakanı Modi, Amerikan Başbakanı, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın davetlisi olarak yirmi bir yirmi dört Haziran tarihlerinde Amerika'yı ziyaret ediyor. Ziyaret öncesi Pentagon'un basın sekreteri yardımcısı Sabrina Singh düzenlediği basın toplantısında soruları yanıtladı. Bir muhabir Singh'e Amerika Türkiye'ye S dört yüz alımı yüzünden yaptırım uygularken Hindistan'a neden yaptırım uygulanmıyor? İki ülke arasında bu fark neden sorusunu yöneltti. Singh muhabirin sorusunu burada iki ayrı durum söz konusu diye yanıtladı. Dünyanın dört bir yanındaki müttefiklerimizi ve ortaklarımızı her zaman Rusya ile ilgili yaptırım uygulamaya teşvik etmeye devam edeceğiz. Bu Türkiye, Hindistan ve diğerleriyle yinelemeye devam ettiğimiz bir şey. Bence çok farklı iki durum var ve Hindistan söz konusu olduğunda onların ekipmanları entegre etme ve çeşitlendirme yeteneklerine güveniyoruz. Hindistan, Donald Trump yönetiminin Amerikan yaptırımlarına yol açabileceği yönündeki uyarısına rağmen Ekim iki bin on sekizde Rusya ile beş adet S dört yüz hava savunma füze sistemi satın almak için beş milyar Amerikan doları değerinde bir anlaşma imzaladı. Bizler Rusya'dan füze alınmaması konusunda tüm müttefiklerimizi uyardık. Türkiye Rusya'ya karşı herhangi bir yaptırım uygulamadı. Bu yüzden dolayı yaptığımız adımları buna göre atıyoruz dedi. Rusya füze sistemlerinin ilk kısmını Aralık iki bin yirmi birde teslim etmeye başladı ve Hindistan, kuzey kesiminde Çin'le sınırlarının bazı kısımlarını ve Pakistan sınırını kapsayacak şekilde konuşlandırdı. Bu yılın Şubat ayında Rusya her iki tarafında sözleşmeye bağlı kalması nedeniyle S dört yüz Triumph karadan havaya füze sistemlerinin üçüncü kısmının tedarikini yakında tamamlayacağını söyledi. Rusya, Hindistan'ın en önemli askeri donanım tedarikçisi. İki ülke Moskova'ya yönelik Batı yaptırımları ışığında aralarında ne tür ödeme mekanizmalarının çalışabileceği konusunda tartışmaları halen yürütüyor.